Burak Bey.
Buraya bakar mısın?
Hazır oldu. Burak. Bak tamam, çok güzel.
Anladık ya, aşağıya gidiyor.
Biraz aşağı gidelim. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city before I leave.
Artık kollarınız yorulmuştur. İndirin sonra çekin.
Geç abi.
Ya uzaklaştı, anlamadım.
Ortaya geçeyim istedim.
He, ortaya geç.
Süleyman Demirel İlköğretim Okulu olarak hazırladığımız yıl sonu şenliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle okulumuz öğrencileri büyük bir duyarlılık ve özveriyle çalışarak Mavi Kapak projesine çok önem vermişlerdir. Engellilerin hayatlarını kolaylaştırmak ve engelleri kaldırmak amacıyla toplanan mavi kapaklarla tekerlekli sandalye alınarak onlara destek olunacaktır. Okulumuzda toplanan mavi kapak sayısı ve toplayan sınıflarımız şunlardır. Üçüncü olarak 8B sınıfı olmuştur. 6 kilo mavi kapak toplamışlardır. Çocuklarımızı alkışlıyoruz.
Sizden kim alacak kapakları?
İkinci olarak 7 kilo ile 1C sınıfı olmuştur. Küçük arkadaşlarımızı duyarlılıklarından ötürü kutluyoruz.
Arkaya alsak resimleri de çek.
Ve birinci, okulumuzun en çok kapak toplayan sınıfı 1A olmuştur.
Arkaya alıp da fotoğraf çekelim.
Gel bakalım şöyle.
20 kilogram mavi kapak ile en çok desteği veren arkadaşlarımızı kutluyoruz.
Birler gelin şöyle ikiniz.
Ve ödülü vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın, pardon, İlçe Emniyet Müdürü Sayın Ercan Demir'i davet ediyorum. Ödülü almak üzere de
Kız hocam.
Evet, değiştiriyoruz. Özür diliyoruz aynı zamanda. Evet.
Halil.
Evet, ilçemiz kaymakamı Sayın Doktor Yalçın Yılmaz ödül verecektir. Plaketi. Alkışlıyoruz.
Bir A sınıfı.
Evet, biraz sınıfı. Çocuklarım. Teşekkür ederiz. Alın çocuklar, sizin bu.
Çok büyük katkılar yaptınız.
Buraya bakabilir miyiz? Buraya dönebilir miyiz şöyle?
İzniniz olursa birkaç cümle kurmak istiyorum ben bu Mavi Kapak kampanyası ile ilgili.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli misafirler ve çok kıymetli geleceğimizin teminatı öğrencilerimiz. Eğirdir Kaymakamlığımızın talimat ve destekleriyle yürüttüğümüz Mavi Kapak kampanyasında şu ana kadar yaklaşık bu okulumuzun katkısıyla birlikte 750 kilogram, ortalama bir kapağın 1 gram geldiğini düşünürsek 750 bin tane kapak anlamına geliyor. 750 kilogram çöpün üzerine kısmetse yaklaşık 1 ton daha eklediğimiz zaman totalde 2 tona yaklaşan bir rakamla, yani 2 milyon kapakla bir akülü elektrikli sandalye temin edip yine Sayın Kaymakamlığın talimatları doğrultusunda ihtiyaç olan bir kişiye vermeyi amaçlıyoruz. Ben bu vesileyle bunu da bu fırsatı değerlendirerek hem okulumuz idareci ve öğrencilerine teşekkürlerimi arz ediyorum. Hem de basınımızın bu konuyu işlemesi marifetiyle gerekli katkıyı sağlarsak bu ihtiyaç sahibi vatandaşımıza akülü sandalyeyi bir an önce teslim etmek arzusunda olduğumuzu belirtiyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum efendim.
Evet, desteklerinden dolayı İlçe Emniyet Müdürlüğümüze de tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gençler gelin bakalım. Verin de yükleyelim artık. Hadi bakalım. Herkes birer tane birer.
Aman aman. Programa devam edin. Programa devam edin. Şey anlat.
Evet, bir diğer sosyal sorumluluk projesi olan hem doğayı hem insanlığı olumsuz etkileyen atık piller öğrencilerimiz tarafından önemsenmiş, toplanmıştır.
Evet, toplanan piller teslim edilecektir. Öğrencilerimizi göstermiş oldukları bu davranışlarından dolayı kutluyoruz. Çok kocaman alkışlıyoruz. Ayrıca bu kampanyada desteklerini bizden esirgemeyen Dağ Komando Okulu'na da teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Onları da kocaman alkışlıyoruz. Değerli misafirlerimiz, tüm sene boyunca öğrencilerimizin çabalarıyla oluşturulan eserleri sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi sizleri sergiyi görmeye okulumuza davet ediyoruz. Buyurun.
Orada adam var.
Resim öğretmenimiz Funda Hanım. Ve size gerçekten yetenekli öğrencilerimiz var. Birkaç Güzel Sanatlar Lisesi'ne gönderiyoruz. Sporda, resim alanında.
İstiyorum. Voleybol sahamız, basketbol sahamız önceden vardı. Fakat tabanı betonu eski yıpranmış vaziyetteydi. Buranın betonunu 6,5 milyar lira harcayıp betonu yeniledik. Işıklandırma 2,5 milyar verip yaptık. Bahçe kulüplerimiz sağ olsun okulumuza destek oldular kardeşlik projesinde. Çevre şeyde onlar yaptılar düzenlemesini. Işıklarımız gece 12'ye kadar yanıyor. Çocuklar ve gençler, aileler gece 12'ye kadar spor yapma imkanı buluyor. Bugün burada olsaydı biz de şimdi öğretmenlerle öğrenci veliler arasında bir voleybol maçı yapacağız. Böyle gençlerimiz şey yapacaklar. Artık dans edecekler. Ondan sonra biz devam ederiz. Müsaadenizle kalmanızı bekliyoruz. Buyurun efendim.
Oldu. Teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten güzel bir ihtiyacımız varsa emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarımız sağ olsun el birliğiyle okul olarak yaptık. Mahallemizin ortasında bir okul. Spor sahası etrafı açık. Başka da böyle saha yok. O yüzden de önemli bir ihtiyacı karşılıyor. Biz de kısmen destek olmaya çalıştık. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayın Kaymakam.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, biraz nişan kolyesi oldu ama. <laughs> Evet, velilerimiz.